Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklara, daha doğrusu Hikmet Kıvılcımlı'nın bir çalışmasına bakacağız.
Evet, Türkiye Köyü ve Sosyalizm 1960'larda yazılmış Fikret Otyam'ın röportajlarından yola çıkıyor.
Aynen. Ve özellikle Sivas'ın Karaözü köyüne odaklanacağız bu metin üzerinden.
Doğru.
Amacımız da şu, Kıvılcımlı'nın bu köy örneğiyle tanımladığı ilkel sosyalizm kavramı neymiş? Bunun Türkiye için ne anlama geldiğini düşünüyormuş. Biraz bunu açmak.
Evet, Kıvılcımlı'nın tezi aslında oldukça çarpıcı. Diyor ki, Karaözü gibi özellikle Alevi Bektaşi geleneği olan köylerde, hani batılı anlamda sosyalizm kelimesini bilmeseler de, fiiliyatta yaşayan kendine özgü bir toplumsal dayanışma var, bir üretim biçimi var.
Evet.
İşte Kıvılcımlı buna ilkel sosyalizm adını veriyor.
Ve köyün başarısını da buna bağlıyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle, başarının sırrı burada diyor.
Ve özellikle Sivas'ın Karaözü köyüne odaklanacağız bu metin üzerinden.
Doğru.
Amacımız da şu, Kıvılcımlı'nın bu köy örneğiyle tanımladığı ilkel sosyalizm kavramı neymiş? Bunun Türkiye için ne anlama geldiğini düşünüyormuş, biraz bunu açmak.
Evet. Kıvılcımlı'nın tezi aslında oldukça çarpıcı. Diyor ki, Karaözü gibi özellikle Alevi Bektaşi geleneği olan köylerde, hani batılı anlamda sosyalizm kelimesini bilmeseler de, fiiliyatta yaşayan kendine özgü bir toplumsal dayanışma var, bir üretim biçimi var.
Evet.
İşte Kıvılcımlı buna ilkel sosyalizm adını veriyor.
Ve köyün başarısını da buna bağlıyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle. Başarının sırrı burada diyor.
Peki Karaözü'nü bu kadar hani öne çıkaran neymiş? Kaynaklara bakınca ilk dikkat çeken şey okuryazarlık oranı. %98.
İnanılmaz bir rakam, evet, %98.
Köylü kendi imkanlarıyla okul yapmış, hem ilk hem ortaokul. Evlerde bir sürü gazete, dergi, radyo.
Evet, o dönemin Türkiye'si için düşününce hatta pek çok şehirden bile daha ileri bir durum bu.
Gerçekten şaşırtıcı.
Kıvılcımlı da tam burada kritik bir soru soruyor aslında. Diyor ki, bu başarıyı yaratan şey devletin oraya getirdiği okul mu?
Yoksa?
Yoksa köyün kendisi mi okulu yarattı?
Aynen öyle. Köyün kendi sosyal yapısı mı bu okulu ve başarıyı getirdi? Kıvılcımlı ikincisi diyor. Yani neden sonuç ilişkisini bir nevi tersine çeviriyor.
Peki kanıtı ne? Neye dayandırıyor bunu?
Kanıt olarak köyün ekonomik refahını gösteriyor. Mesela Karaözü'nde kişi başına düşen gelir o zamanki Türkiye köy ortalamasının epey üzerinde. 1300 TL'ye karşılık 992 TL gibi. Ciddi bir fark.
Evet, tarımsal üretim de öyle. Bağlar, meyve ağaçları, hayvan sayısı, ürün çeşitliliği hepsi ortalamanın üstünde.
Peki bu sadece üretimden mi geliyor yoksa o bahsettiğin ilkel sosyalizm dediği yapı kaynakların dağılımını falan da mı etkiliyor?
İşte tam da oraya geliyor Kıvılcımlı. Kesinlikle ikincisi diyor, hatta kronolojiye bakarsak.
Nasıl bir kronoloji var?
Şöyle, köyde ilkokul 1928'de kurulmuş.
Ama asıl büyük atılım, yani hem ekonomik hem kültürel sıçrama, 1952'de kooperatifin kurulmasıyla başlıyor.
Önce kooperatif yani.
Evet, daha iyi bir okul binası, belediye teşkilatı falan bunlar 1956-57'de geliyor. Yani ekonomik örgütlenme kültürel atılımdan önce.
Anladım, mantıklı bir sıra aslında.
Hatta en çarpıcı örneklerden biri de köyün traktörü. Traktörü orta malı olarak, yani kolektif mülkiyet olarak koruyabilmişler. Belediye mülkiyetinde tutmuşlar.
Bu ilginç çünkü o dönem hani tam tersi bir eğilim yok muydu? Özelleştirme vesaire.
Aynen öyle. İşte Kıvılcımlı'ya göre asıl sır burada yatıyor. Yani köyün sosyal dokusunda. Horasan'dan gelen Alevi Bektaşi geleneğinin getirdiği o toplumsal dayanışma anlayışı.
Nedir peki bu yapının temel özellikleri? Biraz daha açabilir miyiz?
Tabii. Mesela imece, yani kolektif çalışma geleneği çok güçlü. Halk toplantısı dedikleri bir tür köy demokrasisi işliyor. Sosyal yardım ve dayanışma çok kuvvetli. Mesela başlık parası gibi bir sorunu bile köy kendi içinde çözebiliyor. Okula, kooperatife sürekli bağışlar yapılıyor.
Suç oranı da düşüktü sanırım.
O kadar düşük ki vukuatsızlık nedeniyle karakol kapanmış köyde. Düşünün yani.
Vay canına.
Bir de sosyal kadın dediği, kadının toplumdaki aktif rolü var. Köyüne bağlı, okumuş sosyal aydın tipi var. Dernekler, kooperatif yaygın bir örgütlenme söz konusu.
Anladım, bu yapı dışarıdan gelen sömürüye karşı da bir direnç oluşturmuş o zaman.
Kesinlikle. Kıvılcımlı'nın deyimiyle bezirgan sömürüsüne, yani salt kar odaklı tüccar mantığına, hatta ağalığa karşı bir direnç noktası olmuş. Zulmeden bir ağanın linç edildiğine dair bir anekdot bile aktarılıyor.
Bu tabloya bakınca Kıvılcımlı'nın geleceğe dönük tahminleri de epey iddialı tabii.
Evet, oldukça iddialı. Şöyle bir projeksiyon yapıyor. Eğer diyor, Türkiye'deki bütün köyler Karaözü gibi olsa, hem de sadece o günün teknolojisiyle bile tarımsal üretim katlanarak artardı.
Ne olurdu?
Örnek veriyor, bal üretimi 10 kat, kuru meyve 20 kat, şarap 100 kat artardı diyor.
Muazzam rakamlar.
Okuryazarlık %98'e fırlardı, suç oranları 50'de 1'e düşerdi, devletin eğitim, güvenlik gibi birçok harcaması azalırdı, kooperatiflerin üye sayısı 106 kat, kredi hacmi 52 kat, iş hacmi 266 kat artardı.
Ütopik gibi geliyor kulağa ama verilerle destekliyor.
Evet, Karaözü verilerinden yola çıkarak hesaplıyor bunları. Ama bir yandan da tehlike çanlarını çalıyor Kıvılcımlı.
Ne gibi tehlikeler?
İki temel tehlikeden bahsediyor. Birincisine manevi facia diyor. Bu işte şehir kültürünün, dışarıdan gelen piyasa ekonomisinin etkisiyle o kolektif ruhun, dilin, geleneklerin zayıflaması, çözülme tehlikesi.
Anladım. Kültürel bir aşınma yani.
Aynen. İkincisi de daha somut, maddi facia dediği durum. Bu da köyün okuttuğu çocuklarla ilgili.
Ne oluyor okuyan çocuklara?
Köye dönüp oradaki üretimi, o sosyal yapıyı daha ileriye taşımak yerine devlete memur olmayı tercih ediyorlar.
Bu tanıdık bir hikaye aslında.
Maalesef.
Rakamlarda çarpıcı. Karaözü 15 yılda 347 memur yetiştirmiş. Çoğu öğretmen, demiryolu işçisi, subay, polis. Ama sadece 13 tanesi tarımla ilgili bir alanda çalışıyor.
Yani köyün beyin gücü köyden uzaklaşıyor.
Tam olarak bu. Kıvılcımlı uyarıyor. Bu durum ülkeyi üretmeyen devasa bir memur ordusuna boğma riski taşıyor diyor. Düşününce evet, endişe verici bir tablo.
Evet, oldukça düşündürücü.
Yani özetlersek Kıvılcımlı'nın Karaözü analizi bize şunu gösteriyor. Köydeki bu köklü toplumsal dayanışma pratikleri, yani onun ilkel sosyalizm dediği şey aslında gözden kaçan çok büyük bir kalkınma potansiyeli barındırıyor.
Ama aynı zamanda bu yapı çok daha kırılgan.
Kesinlikle. Hem dış etkenler, şehirleşme, piyasa ekonomisi gibi, hem de iç dinamikler. Özellikle eğitimli gençlerin köyden kopuşu nedeniyle bu yapı zayıflıyor, tehdit altında.
Peki Kıvılcımlı'nın bir çözüm önerisi var mı? Sadece tespit mi yapıyor?
Hayır, çözüm önerisi de var. Ama bu geçmişe dönelim demek değil, nostalji değil yani.
Nedir peki?
Aksine diyor ki, köydeki bu tarihsel sosyal enerjiyi alıp, bunu modern, bilimsel yöntemlerle bilinçli bir toplumsal örgütlenmeyle birleştirmek lazım. Kendi ilginç bir tabiri var. Bir tür sosyal nükleer bilim yaratarak bu enerjiyi ülkenin kalkınma motoruna dönüştürmeliyiz diyor.
Sosyal nükleer bilim iddialı bir ifade. Geçmişin gücünü modern bilimle birleştirmek gibi.
Aynen öyle. İşte tüm bu tartışmalar ışığında dinleyicilerimize de belki sormak istediğimiz bir soru var. Kıvılcımlı'nın 60'larda işaret ettiği bu hani tarihsel topluluk ruhu, imece gibi dayanışma gelenekleri.
Evet.
Sizce günümüzün o karmaşık toplumsal sorunlarının çözümünde ya da belki yerel kalkınma modelleri oluştururken nasıl bir ilham kaynağı olabilir ya da olabilir mi?
Belki de üzerinde düşünmeye değer bir soru gerçekten.